Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırladığım kadarıyla en son, dur bakayım, galiba şu, evet, bizim silahçının el konulmuş aletlerinin peşine düşmüştük. Elimizde ağır makineli var, top var, tamam. O büyük herifler karşımıza gelirse yok ederiz anında. Aa, yanlışlıkla girdim. Bu neymiş? Bu galiba normal taramalıdan farklı. Repeater dediği şey. Neyse, elimde iyi bir silah olmasaydı değiştirirdim ama şimdi bunlardan herhangi birini bırakmak istemiyorum çünkü büyük hedeflere karşı bayağı etkililer. Siper.
On it!
Üste çıkalım. Her zaman oyunlarda üst tarafta olmak avantajdır. Bunu da harcıyorum ama şimdi küçükleri aslında Allah'tan bizim Elizabeth ölmüyor. Öyle bir güzelliği var. Tamam. Sen de öldü. Şimdi o repeater'ı alabiliriz.
Motorized Patriot!
Abi sen nereden geldin ya? Şimdi mi aklına geldi gelmek?
I found ammo!
Öldü mü bu? Öldü. Ölsene bir adam, öl öl.
Need this?
That'll do.
Heh. Ya yine bunu aldık, neyse. Bu daha iyi. Evet, galiba tamamladık burayı. Şimdi öldürdüğümüz adamların üstlerini arayalım. 100 mermisi var. Hala bunu atmak içimden gelmiyor. Evet. Buraya gelmiş miydik? Neyse. Üst kata çıkıyoruz sanırım. Yo, aşağıdan gidiyormuşuz. Aslında yukarı bir göz atsak mıydık? Bakayım ben, ne olur ne olmaz. Zırh geliştirme falan varsa kaçırmayalım. Oo, cephane.
Need a lock picked.
Okay.
Aç kız.
O orayı açarken ben de buraları karıştırayım. Ses kaydı falan varsa alırız ha. Bu loot olayı biraz aslında ezber şeklinde yürüyor. Onu sevmedim. Evet, bir ses kaydı bulduk. Rastgele E'ye basıyorum hani ne olduğunu görmeden. Aksini yapmanın da bir manası yok zaten. Şimdi ses kaydımızı dinleyelim.
There's the job and there's life. They pay me to hate the goddamn Vox, and I take their money, but what's the harm of having a drink with Fitzroy's people? Face to face at the graveyard shift, why, they're just folk. Well, I guess I fell into the goddamn bottle because I stumbled back without the evidence locker key. <laughs> If Schmidt finds out, well, there'll be hell to pay.
Tamamdır. Bizim hatun silah deposunu açtı galiba. Öncelikle şuraya bakalım, Locker Room'a. Genelde Locker Room'da iyi şeyler çıkar diye umut ediyorum. Bir bok yokmuş burada. Nasıl Locker Room? Milletin donu var sadece herhalde. Neyse. ABV. Biz en iyisi silah odasına gidelim diyeceğim de orada da bizim ilgimizi çekecek bir şey olmayacak muhtemelen. Çünkü şu anda bırakmaya pek gönlümün olmadığı silahlar var. Hah, evet. Yetenek, şapka. Alalım. Ama kuşanmayalım. Sen de yine bunu artırayım.
Perfect.
Burada karabinler var. Karabin ne ya? Carbine. Türkçe'ye niye çevirmişlerse onu. Karabina. Aşağı inelim. Columbia Authority. Tek göz var mı? Evet.
There they are, the tools.
Zaten şu tek gözü kullanmayan tek bir şey kalsın ya.
Now we just have to get them back to the Vox, and then we get our airship. Can you open this, Elizabeth?
Sure thing. It's done. Who are we really helping by getting guns for the Vox Populi?
It's gonna help us.
Daisy can make a change, can't she? Make things better for the people here.
Sure.
Maymuncuk. Bu ne ya? Çölde Çay filmindeki şeye benziyor. Tiplere benziyor. Buralarda alınacak bir şey yok gibi.
Well, we sure as hell aren't going to be able to carry all this back to the shop. God, we didn't think this all the way through.
Oha, bu mu? Yarı kaç? İşin ne? Şimdi bunları ne yapacağım? Çık. Ha evet, yarık.
What is that?
It looks like a tear to another version of this room that doesn't have any tools in it.
Well, if the tools aren't in there, then...
Then they must be back at the shop.
Back at the shop.
Booker, if we go into this tear, I don't think there's any turning back. Are you sure you want to go now?
Evet. Açsana şu yırtığı gerizekalı.
Do it.
Geçtik mi? Evet.
Well, that did something.
Come on, let's head back to the gunsmith and finish our deal.
Ha, yine burada bir sürü silah var. Çok merak ediyorum şunu ama işte.
I aim to be on that airship and well shut of this place for long.
Bunu bırakmak istemiyorum.
Booker, if the Vox get their weapons, there's going to be a revolution just like Les Miserables.
Oo.
These people are going to have better lives.
Neyse, alırım az sonra.
Yeah.
Şimdi bundan vazgeçmeyeyim. Kaldığımız yerden o zaman devam edelim. Geri Çin'in dükkanına gideceğiz galiba. İyi de bu evrende Çin ölüydü ona kalırsa. Kaç tane evren var? Yine buralarda bir sürü asker çıkacak muhtemelen karşımıza. Bari şu elimizdeki hayvani silahı harcamadan şeye gelmesin. Gelsin daha doğrusu. Aa, bunlar şey, yarı ölü. Ses kaydımızı okuyalım o zaman. Burası rahat gibi. Millet yarı ölü.
You ever see a forest at the beginning of a fire? Before the first flame, you see them possums and squirrels running through the trees. They know what's coming. But the fat bears with their bellies full of honey, well, you can't hardly wake them up from their comfortable hibernation. We're going to Emporium, and then we gonna see what it takes to rouse them from their slumber.
Canlanma sakın ha.
Can you feel it? Daisy's moved these people. Things can change, Booker, and we can be a part of it.
I don't want to be a part of it. Once we get our airship, we'll be well shut of this place.
Değil mi? Bize ne gökyüzündeki şehirden. Biz kendimizi borçtan kurtaralım önce.
Aa, bunlar bizden. Kim vuruyor bize? Ulan çatışmanın ortasında kaldık ha. Dükkana geri dön diyor. Havada bu koca aleti kullanabileceğiz mi ama? İyi, doğru yolda gibiyiz. Doğru yol. Hayır. Aa, müttefik miydi o yoksa? Aa, nereye gideceğim şimdi? Biz buradan çıkmıştık galiba. Az önce ben müttefiki öldürdüm ya. Yazık oldu herife. Heh. Aa, buralar karışıyor işte ne yazık ki. Nerede ne yapacaktık, ne edecektik? Nereye zıplayacaktık? Şimdi ne yapacağız burada? Çıkalım buraya. Burada. Bu bizden. Ha, sonunda bu bitti. Bana silah lazım o zaman. Lan ne güçlü adammış bu. Sanırım doğru iz üstündeyiz. Evet.
Kimi vurdun sen?
You Booker DeWitt, the hero of the Vox!
Ne kahramanı ya?
What the hell are they talking about?
Look at that poster. In this world, you're a hero.
Oha! Devrimci olmuşuz burada.
I remember I led the Vox out. Slate and I burned down the Hall of Heroes.
Oğlum Nazi misiniz lan? Gerçi hak etti o piçler ölmeyi.
Your nose. You're bleeding.
Hard to think.
Ay başım.
Two memories in the same place.
Booker, come back to me. We're going to find Daisy Fitzroy.
And we're getting out of here first now.
Ulan resmen ceset soygunculuğu yapıyoruz ha. Neyse.
Let's go.
Şu fakirler bile yapmıyor, biz yapıyoruz. Gerçi kumar borcumuz var bizim. Yapmak zorundayız. Sanırım doğru yoldayız.
In this world, you are a martyr.
These folk need a better class of hero. When it comes down to it, the only difference between Comstock and Fitzroy is how you spell it.
Bizdensin değil mi? Evet. Çapulcular bizden.
Rockets, be careful!
Aa evet. Yukarıdan kim ne atıyor? Aa canım az. Atma şunu, atma şimdi. Öleceğiz, atma. Aa, yırttık oradan. Buradan ne alayım? Sağlık alayım ben. Burada yok. O zaman şurada olması lazım. Sağlık kiti. Al. Usta. E nasıl geçeceğiz buradan? Ha. Benim savaşım değil. Onlar uğraşsınlar orada.
Well, I guess we did it. I don't know if I brought us to a world where the Vox had weapons, or I created them.
Şimdi sen bizden misin?
Ay patlatmasaydınız ya. Ben ona tuz harcadım. Neyse. Mermi. Heh. Resmen bir adamı öldürüyorum. Mermisini alıyorum. Öyle bir yana geçebiliyorum. Acilen mermi bulmam gerek. Tuzum da bitmiş. Bu silahı alamıyor muyum? Ha zaten tam baş mermi. O yüzden. Hadi biraz karabina ile oynayalım bari. Lan ben de karabina demeye başladım alete. Ha şurada şey var mı? Sniper tüfeği için bir şey. Sniper tüfeği çıkmadı bile. Neyse. O silahın şarjör kapasitesini birazcık geliştirebilsem çok iyi olacak çünkü. Heh, geldik sonunda. Silah dükkanına. Ya artık eşek değilse bize bir silah şey yapar yani bu herifte. Biraz altı patlarla oynayalım. Buradan nasıl geçeceğim?
No, this is not what I meant to have happen.
Elizabeth, come on.
They're dead, Booker.
Let's leave this place.
Aa bunlar onlar mıymış?
Let's go to the factory and get our airship.
Ulan iyice kelebek etkisine döndü olay.
This isn't our responsibility, none of it. You just opened a door to this world and we stepped through.
Are you sure, Booker? Did I just bring us to a world where Chenlin was alive, or did I create?
Gel gel, patlayacak, kapı patlayacak gel. Dayı gelsene ya, öleceksin orada.
I told you, I always thought that my little trick was a form of wish fulfillment.
Ha bu muydu?
I got my wish.
Tamam tamam. Amma suçlu hissettin ya. Yemin ediyorum.
Brothers and sisters,
Öldürenler bu kadar suçlu hissetmiyordur.
when you look at yourself, you see a face of a person, a human being.
Hah aldık onu.
He feeds livestock.
Tamamdır. Onlar düşmanları öldürecek kadar öldürür.
He feeds you hate.
Oo.
He feeds you hate.
Tuzu aldık mı?
Down in straw.
Gördük mü tuz?
He bed you down in straw.
Galiba biraz geliştirdiğimiz için daha uzun dayanıyor bu.
Boil off.
Ha, tam geldiği anda patladı.
Now, if you want to be a mule, well, go on, be my guest.
Onlar onu bitirir inşallah.
Open it.
Şöyle aç.
Sure thing.
Go ahead.
Done.
Oo. O onu yer, tamam. Hiç mermi harcamayın bile ona. Dur be.
Salt's here!
Ulan ne dayandın ya? Yedim mermilerimi illa.
Take this!
Appreciate it.
Al. Ya. Yine mi biz müttefik öldürdük ya? Araya girdi salak. Ben bir şey yapmadım ki. Bu arada arkadaşlar ben burada ara veriyorum. 20 dakikamız doldu. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.